Sevgili dostlar, herkese günaydınlar. Dün bu bahçemizde ot vurumu yapmıştık. E, bu ot vurumu yaparken geçen yıl e, yine Haziran-Temmuz aylarında aldığımız filizlerin tekrar büyüdüğünü gördüm. Şimdi fındık da yüklü. E, dolayısıyla bu fındığın iyice beslenmesi için bu filizlerin alınması gerektiğini düşün, düşündüğüm için buraya geldim. Sizlere de sormak istiyorum. Geçen e, genelde videolarımda hep bahsetmiştim. iki kilogram filizin e, sekiz yüz litre e, su emilimi yaptığı söyleniyor. E, daha önce okumuştum, e, videolarda da bahsetmiştim size. Eğer bu, bu böyleyse şu an Temmuz ayı e, bizim buralarda yağmurlu gözüküyor fakat havanın durumuna bakın. E, hava kapalı, şöyle sisli ama yağmur yağmıyor. Kaldı ki bu Temmuz ayı yani daha da devam ediyor. Fındığa da bir buçuk aydan daha fazla bir zaman var. E, dolayısıyla kurak geçecek gibi görünüyor. Ben bu filizleri almayı düşünüyorum. Siz ne öneriyorsunuz? Yani fındığa yakın bir, bir buçuk ay var. E, filizleri almak fındığa zarar verir diyorlar. Kuraklık olur diyorlar. İşte filizler e, ocağın dibini e, nemli tutuyor diyorlar. Siz bu görüşe katılıyor musunuz? Ben katılmadığımı ifade ediyorum. Siz katılıyor musunuz? Eğer bunu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Şu an e, bahçemizde fındık durumunu dün bahsetmiştim, paylaşmıştım. E, bugün de e, dün burayı otunu vururken bunun alınması gerektiğini düşün, düşündüm. Mart, Nis-, Nisan aylarında aldığımız filizlere de yirmi bir azot uygulaması yapacağım e, yarın inşallah. Bunun e, boyutu odun sulaştığı için yirmi bir azotun buna etki etmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden şu an e, filizleri alıyorum. Sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. E, fındığa yakın şöyle de bir görüş vardı. Mevlüt, e, Mevlüt abi daha önce bizim, e, benim bir röportaj yaptığım, değer verdiğim sevgili abim de demişti ki fındığa yakın zamanda e, ocağın dibiyle oynadığın zaman fındığı dökme yapıyor. Yani filiz kestiğin zaman dökme yapıyor. Ben öyle tecrübe ettim demişti. Sizler ne diyorsunuz merak ediyorum. Şimdilik e, yaklaşık bir yirmi dakika oldu. Bir sekiz dokuz Ocak aldım.
E, bu nasıl olur? Yani e, kaç dakikada, Ayhan Ünal Bey bir soru sormuştu. Yani bir kişi bir günde kaç ocak alır diye. Ben şimdi bunu tecrübe etmiş olacağım. Şimdi ocağın genişliği e, vesaire, yağlı, çakıldak olmasına göre de değişir. Bu çakıldak eğer e, performansınız, yani kendinizi çok biraz hızlı çalışayım diyorsanız iki dakikada bir ocağı çok rahat yavaş yavaş yapabiliyorsunuz. Ben bunu tecrübe ettim. Şimdilik size, herkese iyi çalışmalar diliyorum. İnşallah e, Temmuz ayında yağmur da görür. Fındık şu an tam iç doldurmaya başlamadı. Daha ipini e, bağlamış. Bu bölgede rakım dokuz yüz elli. Dediğim gibi iç doldurmaya başlamamış. Dolayısıyla bizim bunu bir şekilde fındığa, bütün gücü fındığa verdirmemiz lazım. O yüzden filizleri e, buradan yaklaşık bir dört beş dönüm var. Buraya almayı düşünüyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.